Merhaba arkadaşlar, 13 Ocak Cumartesi iddaa tahminleri, banko, iddaa analiz ve iddaa yorumu futbol ve bahis tahminleriyle sizlerleyim. Video sonundaki kanallarımdan taktik, kasa, kupon için farklı oran maç ekleyebilir. Spor toto tahminleri için kanalımızı canlı ziyaret edebilirsiniz. Almanya Bundesliga'da Darmstadt Dortmund maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Darmstadt oynadığı en son karşılaşmada Holstein Kiel'a 2-1 mağlup olmuş. Hoffenheim'le 3-3 berabere kalmıştı. Wolfsburg'a 1-0, Heidenheim'a 3-2, Köln'e ise 1-0 skorlarla mağlup olmuştu Darmstadt. Dortmund'un form durumuna baktığımızda AZ Alkmaar'la 2-2, Mainz, Augsburg ve Paris Saint-Germain'le 1-1'lik skorlarla berabere kalıp Leipzig'e 3-2 mağlup olmuştu Dortmund. Darmstadt'la Dortmund arasında oynayacak olan karşılaşma ligi tahminim ilk yarı 0-5 üst. İngiltere Premier Lig Chelsea Fulham maçı iddaa tahmini. Her iki takımın form durumuna bakacak olursak Chelsea oynadığı en son karşılaşmada Preston'u 4-0, Luton'u 3-2, Crystal Palace'ı 2-1 yenmiş, Wolves'e 2-1 mağlup olup Newcastle'ı 2-1 mağlup etmişti. Fulham'ın form durumuna baktığımızda Rotherham'ı 1-0, Arsenal'ı 2-1 yenmiş, Bournemouth'u 3-0, Burnley'e 2-0 mağlup olmuş, Everton ise 2-1 mağlup etmişti Fulham. Chelsea ile Fulham arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı karşılıklı gol yok.
%80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran iddaa programı ve iddaa bülteni günlük yayınlarımızda görüşmek üzere.
futbol ve bahis iddaa sağlam taktikleri
Hoşça